Doldu mu vaktine, baksana saatine. Türkçe rap ortamı görmedi Martin'i. Rhyme'ları sapladı beynine, badireler gibi katilin oldu bu Fatih. Aa, bak bana Barbie, kaliteli flow'uma kaliteme baki. Piyade biat hip hop bu ziyade ihanet et. Konuşma vakti kara kedi seni beni para gibi denemedi. Devir önüme çıkan o bariyeri bile bile. Dedikodu perilere giden emine bile bile zele de biliyordu birileri yine. Savaşırım ölümüne börü gibi körü körüne giderim ileri ya namlunun ucunda kelimeler evinize kurşunu bedenine 16 bar. Hediye a gelin hepiniz davetlisiniz, sizden pişman ebeveynleriniz. Rapiniz kelepir yetenekleriniz, bunun adı punch ve de geleneklerimiz. Gerileri sayfaya rap yazarım, rap geleceğin beynine rap basarım. Rap başarım, rap ne rap dediniz, konu battle'sa bana hoş gelmediniz. Bakire bedenine ruhun orospu, gerçekleri söyledim sorun bu. Samimiyetsizler beni buldu, ben sustum ellerim konuştu. Boyun eğmedim hiçbirinize, niye kalmadı kimsemiz, hepsi uçuştu. Siklere tepsini martı bebeklere tek yeter hep yetenekleri bu. Karalara taramaga bana vakit alır ama beni tanı bunun adı makinalı. Baba parasına rapi yapamadım ama kayıt alamadım arada bu demolara bakınırım hep. Topu bana atın hadi kaliteme tapın aga. Bebelerin elinde rap oluyordu akım. Popülerite rap denemeyin sakın ama sanatıma bakın bu safkan battle. Diri kalı bebelerin elinde bu kenefini benim ele bir de kalemi de verin hadi. Diri diri yakarım rapinizi yalakalara golara karalara flow akı tamam.